Merhaba sevgili çocuklar. Bu haftaki sosyal bilgiler konumuz bilinçli tüketiyorum. Evet, biz bunları okulda sizlere sık sık anlatmaya çalışıyoruz. Tekrar ettiğimiz bir konu. Özellikle kullandığınız araç gereçleri kullanırken yaptığınız hataları söylüyoruz. Bugün bir kez daha tekrar edelim. Bilinçli tüketiyorum. İnsanların istek ve ihtiyaçlarını karşılamak için yaptıkları alım-satım işine alışveriş denir. Alışveriş yaparken dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Bir mal veya hizmeti satın alırken temel ihtiyaçlarını göz önünde tutan, satın alacağım mal ve hizmetlerin kaliteli, güvenli, ucuz ve sağlıklı olması için araştırma yapan, tüketici haklarını bilen, savunan, reklamların etkisinde kalarak davranış göstermeyen, israf etmeyen kişilere bilinçli tüketici denir. Demek ki birkaç şeyin bir araya gelmesi ne yapıyor çocuklar? Gerekiyor bilinçli tüketici olmak için. Sadece işte aldım bunu kalemimi çok açarsan değil, aldığın mala bakacaksın, kaliteli mi, ucuz mu, sana hitap ediyor mu? Bunların hepsini yaptıktan sonra tabii bir de kullanım aşamasında yaptıklarınız da olacak çocuklar. Tüketici olarak haklarımızı bilmeli ve yasalar çerçevesinde haklarımızı savunmalıyız. Tüketici haklarını korumak için bazı dernekler kurulmuştur. Tüketici haklarını kullanmak kişilerin bir yasal hakkıdır. Yani e, biz onlara ayıplı ürün diyoruz. Ayıplı bir ürün aldığımız zaman bunu geri değiştirebilmeliyiz, iade edebilmeliyiz, parasını alabilmeliyiz. Bu tür haklarımızı bilirsek e, en azından aldığımız malın e, ayıplı çıktığı zaman geri iadesini ve neler yapacağımızda ne yapmış oluruz bilmiş oluruz. Şimdi çocuklar, alışveriş yaparken nelere dikkat etmemiz gereken konular üzerinde durmak istiyorum. Bir alışveriş yapmaya gidiyorsunuz bir şey almak için. Ürünün bütçeye uygunluğuna bakmalıyız. Diyelim ki kalem alacaksınız. Bir kalem var üç lira, bir kalem var beş lira, bir kalem var on lira. Ee, bakarsınız hangisi size daha uygunsa, hangisi daha kullanıma uygunsa onu tercih ederiz. Çünkü bütçemiz çok önemlidir. Bütçemizin üstünde mal ne yapmıyoruz? Almıyoruz. Ürünün kalitesine bakıyoruz. Eğer ürünümüz kaliteliyse alıyoruz. Kalite yoksa zaten istediğiniz kadar on tane de alsanız aynı üründen size yarar sağlamayacaktır. Ürünün başka mağazalarda satıldığı fiyata bakmak lazım. Yani mağazalar arasındaki Fiyat uygunluğunu e, görmek lazım. Ürünün T S E yani Türk Standartları Enstitüsü'nün üzerinde damgasının olmasına bakmalıyız. Ürünün garanti belgesinin olmasına. Tabii ki garanti belgesi her üründe yok. Mesela bir süt aldığınızda bunun bir garanti belgesi yok. Ama onun o ürünün son kullanma tarihine ne yapmalıyız? Bakmalıyız. E, garanti belgesi hangi ürünlerde var? Dayanıklı tüketim mallarında. Ha, buzdolabı, çamaşır makinesi, ütü, işte mutfak robotları gibi şeyler aldığımızda bunların garanti belgesi var. İşte der ki iki yıl içerisinde bozulduğunda biz bunları ücretsiz servislerimiz var. Bunlara yaptırabilirsiniz veya eğer baktınız çok bozuldu değiştirebilirsiniz. Ama sütü aldığınızda son kullanma tarihine, imal tarihine baktığınız zaman, üretim tarihine baktığınız zaman o ürünü ne yapmazsınız çocuklar? Almazsınız. Alsanız bile hemen e, çabucak tüketmeniz gerekebilir diyoruz. Besin maddelerinin Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı izniyle üretilmesine dikkat etmeliyiz çocuklar. Üzerlerinde e, hepiniz e, alışveriş yaparken mutlaka özellikle anneleriniz buna çok dikkat, annelerinizin buna çok dikkat ettiğini düşünüyorum. Mutlaka Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'nın izninin olup olmadığına ne yapılmaktadır? Bakılmaktadır diyoruz. Evet, garanti belgesi ne işe yarar? Garanti belgesi verilen süre içinde bozulan ürünün tamir edilmesini ya da değiştirilmesini az önce size ne yaptım? Anlattım. Mesela dediğimiz gibi bir çikolata aldınız, bozuk çıktı, bunun garantisi yoktur. Çünkü yenip tüketilebilecek bir şeydir. Ama bir buzdolabı aldığınızda eğer bu verilen garanti süresi içerisinde bozulursa ya kendileri yaptıracaklardır ya da yenisini e, size göndereceklerdir diyoruz. Evet çocuklar, burada görüyorsunuz, e, alışveriş yaparken mutlaka ödediğimiz ücret, ücretin fişini almalıyız. Garanti belgesini almalıyız. T S E damgasının olup olmadığına bakmalıyız. Evet, bakın burada son üretim mesela pilavlık bulgur diyor. Son üretim tarihine ne yapmalıyız çocuklar? Bakmalıyız diyoruz. Evet, burada hangi ürünün ne gösterdiğinin eşleştirilmişi vardır. Devam ediyorum. Evet, e, bilinçli tüketicinin davranışlarına uygun olanları işaretleyin diyor çocuklar. Evet, Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri almam. Mağaza yetkililerini bu konuda uyarırım. Alışveriş yaparken ihtiyaç listesi hazırlarım. Bakın bunlar çok önemli. Açılmış ve bozulmuş ambalajlı ürünleri almamalıyız. Reklamların etkisi altında kalmamalıyız. Çok çocuklar, reklamı yapılan bir ürün, özellikle de çok reklamı yapılan bir ürünün iyi olacağı anlamına ne yapmamaktadır? Gelmemektedir diyoruz. Lütfen alışveriş yaparken bunlara bakmalıyız. E, diyelim ki işte iki tane ürün var, az önce söyledim. Biri beş lira, biri on lira. Eğer e, size beş liralık daha uygunsa onu alabilirsiniz. Ama bu ucuz diye kötü bir malı lütfen almayın diyoruz. Evet, aldığımız ürünler bozuk çıkarsa satıcıyla kavga etmeyiz. Niye kavga edelim? Tüketici köşesine şikayet ederiz veya o mağazanın e, kimi varsa onlara şikayette bulunabiliriz. Fişimizi mutlaka ne yapmalıyız çocuklar? Almalıyız. Evet, yeni aldığımız ürün bozuk çıkarsa çöpe atar, yenisini alırım. Hayır, gidersiniz aldığınız yere. Mesela ben geçen gün yoğurt aldım. Tarihine bakmamışım. Daha doğrusu eve gelmişti yoğurt. E, sipariş vermiştim. Geldiğinde baktım ki üzerindeki tarih geçmiş. Hemen ar- aradım aldığım yeri. Dedim ki böyle böyle. Geldiler evden e, o bozuk yoğurdu aldılar, bana yenisini e, son kullanma tarihi geçmemiş olanı ne yaptılar? Getirdiler. Evet, aldığın ürünlerde T S Y damgasına önem mutlaka ne yapmalıyız çocuklar? Vermeliyiz diyoruz. Evet, burada çocuklar tüketicilerle ilgili dernekler var. Tüketici Koruma Derneği, Tüketiciler Derneği, Tüketici Mahkemeleri, Tüketici Hakem Heyetleri, Tüketici ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü gibi yerler var. Mesela yine ben size bir örnek vereyim. Ben bir ayakkabı almıştım, spor ayakkabısı. Oğluma veya kızıma hatırlamıyorum. Üzerinden biraz zaman geçti. Ayakkabı belli bir süre sonra çok deforme oldu. Kısa bir sürede deforme oldu. E bunu aldım ben, aldığım mağazaya götürdüm. Mağazaya dedim ki ben bu ayakkabıyı aldım ama dedim bozuk çıktı. Yani deforme oldu, bozuk çıktı demeyelim de yanlış bir e, söz olur. E, o mağaza benden ayakkabıyı aldı, bana bir belge verdi. Ayakkabıyı dedi ki firmaya göndereceğim dedi. Ayakkabıyı firmaya gönderdi. Firma dedi ki evet bu ayakkabının deforme olması bizden kaynaklı dedi. O e, satıcıya dedi ki müşteriye istediği başka bir ürünü verebilirsin veya parasını iade edebilirsin dedi.
Anlıyor musunuz çocuklar? Siz de bu haklarınızı e, anneleriniz babalarınız alışveriş yaparken izleyip görüp öğrenebilirsiniz diyorum. Evet, bilinçli tüketici olan kişilerin özellikleri nelerdir? İhtiyaç ve istek listelerini ayırır. Önce ihtiyaçlarını alır. Parası kalırsa isteklerine geçer. Bütçesine uygun alışverişi yapar. Çöp ile geri dönüşüm maddelerini ayırır. Satın alacağı malın kalitesini ve fiyatının araştırmasını yapar diyoruz. Evet, bir de haklarımızı öğrenelim. Evet, satın aldığımız üründen memnun kalmazsak ya da ürün beklediğimiz gibi çıkmazsa, bozuk ya da hatalı olursa on dört gün içerisinde değiştirebiliriz. Aldığımız bir ürünün etiketi ile ödediğimiz fiyat uymazsa düşük fiyatı üzerinden ödeme yapmalıyız. Evet çocuklar, bak bu çok önemli. Mağazadan bir şey alıyorsunuz mesela. E, bakıyorsunuz etiket fiyatı e, on lira. Kasaya geliyorsunuz, size diyor ki on beş lira. Neden diyorsunuz böyle bir fark var? Hemen gidip kasaya şeye bakıyorlar. Eğer e, aldığınız ürün eğer fiyat değişikliği olmamışsa oradaki fiyat üzerinden onu almak zorundasınız. E, e, yok efendim işte bu on beş lirayı da biz değiştirmeyi unutmuşuz da, bu tür şeylere kapılmayın. E, oradaki etiket fiyatında ne yazıyorsa onunla ödeme yapmanız gerekmektedir diyoruz. Evet, satıcı ile yaşadığımız bazı sorunlarda tüketiciyi koruyan kurumlara başvurarak ne yapmalıyız çocuklar? Bunları halledebiliriz diyoruz. Tüketici şikayet hattı yüz yetmiş beştir. yüz yetmiş beşi de arayarak bu tip e, şeylerde hakkınızı ne yapabilirsiniz çocuklar? Savunabilirsiniz diyoruz. Evet çocuklar, bu hafta sosyal bilgiler dersinde bilinçli tüketici olmanın kuralları ve yapmamız gerekenleri anlattık. Önümüzdeki hafta başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.